Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. onuncu sınıf arkadaşlarımız, birinci tema kuvvet ve hareket teması bugün an itibariyle son buluyor. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yaptırıp duracağız? Eğik atışı anlatacağız. İki boyutlu hareketin artık ikinci kısmı eğik atışı anlatacağız. Eğik atışa gelene kadar yapmış olduğumuz serbest düşme, düşey hızlı atışlar ve tabii ki de yatay atışı da hepsini harmanlayıp kullanacağız arkadaşlar. Sizler için yeni bir ekipmanlarla güzel bir videomuz olacak. Kalitesi açısından, görünürlük açısından yorum yaparsanız çok mutlu olacağım. Bu videodan sonra ikinci temaya geçmeyeceğiz. Her videoda söylediğim gibi artık temalar bittiğinde uzun bir soru çözümü yapıyoruz. Birinci temada bolca soru çözdük ve arkadaşlar yaklaşık yüz soruluk ve daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Bu videodan sonra birinci temanın tamamını kapsayan çok güzel ve uzun detaylı bir soru çözüm tekrarımız olacak. Birinci temada anlattığımız her şeyle ilgili uzun bir soru çözümü yapacağız hep birlikte. Şimdi birinci temanın kuvvet ve hareket temasının son konusu olan eğik atış hareketine başlayalım. İyi dersler diliyorum. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Eğik atış hareketi. Arkadaşlar zaten müfredatımızda hava direnci yoktu. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda eğik olarak yukarı yönde atılan bir cisim yatayda sabit hızda hareket, düşeyde ise aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi yapacaktır. Yani aslında evet özel durumları olsa dahi bizim için arkadaşlar bu ünite, bu kısım yani atışın harmanlanmış hali. Cisim maksimum yüksekliğe çıktığında düşey hızı sıfırdır ama yatay hızı vardır. O yüzden minimum hız yatay hızdır ve en tepededir. Cisim tepe noktasından sonra yatay atış hareketi yapacaktır. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Mesela bu bir benim için eğik atış olsun, doğru mu? Ben burayı üçe bölüyorum. Önce yukarı çıkarken düşey atış yukarı yönlüm. En tepeden sonra aşağı doğru serbest düşme ve tabii ki de tamamen yatay atış olacaktır. Sürtünmesiz bir ortamda K cismi düşey, L cismi eğik olarak aynı anda düşey hızları eşit olacak şekilde atıldıklarında K ve L cisimlerinin eşit T zaman aralığındaki konumları. Bakın, düşeyi zaten biliyorum. Ben eğikten bahsetmek istiyorum. Yatayda aldığım yol aynıdır çünkü yatay hız asla değişmeyecektir. Yukarı doğru çıkarken yavaşlayacağım, formüllerde eksi kullanacağım. Aşağı doğru inerken serbest düşme, hızlanacağım, formüllerimde artı kullanacağım. Hızım sıfır olmaz. Hızım maksimum zaten ilk hızımdır ama minimum da arkadaşlar yatay hızdır. En tepedeki hızımdır. Bunun bilgisini verelim. Formüller de var ama ben çok fazla burada formül kullanmıyorum. Yani Düşey hızı yer çekimi ivmesine böldüğünde çıkışın süresini ya da inişin süresini hesaplıyorsun. Çıkarken üç saniye ise e, arkadaşlar çıktığı kadar da inecek. Ama ben genelde yer çekimi ivmesi zaten benim normal ivmemdir. Çünkü hava direnci ihmal edildiği her durumda cismin ivmesi yer çekimi ivmesine eşittir, değil mi? O yüzden ben ne yapacağım arkadaşlar? Hızım otuz ise üç saniye çıktım, üç saniye düştüm, altı saniye. Hızım iki, yirmi ise iki saniye çıktım, iki saniye düştüm, dört saniye. Hızım otuz altı ise üç virgül altı saniye çıktım, üç virgül altı saniye düştüm. Yani yer çekimi ivmesi kadar hızım değişecektir. Bunu biliyoruz. Menzil yatayda aldığı yoldur. Yatay hız asla değişmediği için yatayda aldığı yolu toplam uçuş süresiyle çarpıyorsunuz arkadaşlar. Çıkabileceği maksimum yükseklikte eğer uygun verdiyse beş on beş yirmi beş taktiğiyle kullanırsınız. Ya da arkadaşlar kullanacağımız formüller buradaki formüllerden ziyade bildiğimiz formüller zaten. Buradaki formüllerde de ünitenin başında verdiğimiz formüllerden türetilmiştir. Ekstra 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 formül ezberleyip kafa karıştırmaya gerek yok. Sorularımızla başlayacağız. Grafik olarak cisim yukarı çıkarken ne demiştik? Grafik artı yöndedir. Yani birinci bölge dördüncü bölge değil, artı yöndedir. Cisim aşağı inerken grafik eksi yöndedir arkadaşlar. Ve yatay hızım asla değişmeyeceği için yatayda zaten ben ivmesiz hareket yaparım. Sabit hızlı hareket yaparım. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Geçtiğimiz günlerde derste bir soru çözerken hocam dedi sağ tarafı niye batı vermiş dedi. Ver, vermiş arkadaşlar. Sağa doğru giderken oraya batı demiş. Yani biz sorudan soruya şekil alacağız. O yüzden bilginiz olsun. Soruda yönleri karmaşık verebilir. Normalde her zaman biz sağ tarafa batı, sol tarafa doğu diyoruz ya, tam tersi. Bunları arkadaşlar soruda değiştirebilir. O yüzden biz soruların kökünü, tamamını, altını, üstünü dikkatlice okumamız gerekiyor. Şimdi devam edelim. Sorumuza başlayalım. Önce bileşenlere ayırmam gerekiyor. Bileşenlere nasıl ayırıyorduk? Sizleri çok özledim. Unutmuş olabiliriz, hatırlatalım. Çünkü bayağı ilerledik. Bakın yüz yirmi altıncı sorudayız. Yani onuncu sınıfların yüz yirmi altıncı sorusundayız arkadaşlar. Açı temas ediyorken açının temas ettiği yeri kosinüsle çarpardık. yirmi beş çarpı kos elli üç sıfır virgül altıdan burası on beş metre bölü saniye. Burası ise arkadaşlar yirmi metre bölü saniye. Çünkü açı temas etmiyor, sinüs ile çarpılacak. Yer çekimi ivmem on. Yani benim hızım her saniye on değişiyor. Yukarı çıkarken en tepeye çıktığımda düşey hızım sıfır olacak. Ek bilgi vereyim. İvme asla sıfır olmayacak. İvme her zaman yer çekimi ivmesine eşittir. Bu soruda ona eşittir. Belki sorar ileride. Havada kalma süresi her saniye hızım on değişiyor. En tepeye çıkana kadar iki saniye. E bir de aşağı ineceğim dört saniye arkadaşlar. Cismin tepe noktasında yerden yüksekliği iki saniye. beş, on beşten de yapabilirsiniz ama formülde verelim. bir bölü iki G T kare arkadaşlar. Çıkış ya da inişin karesi. Ben burada çıkış yazdım. Zaten buradan da arkadaşlar yerden yüksekliğim yirmi metre olacaktır. Formülü beş T kare diye lütfen ezberlemeyin. Çünkü arkadaşlar G'yi her zaman on vermeyebilir.
Yatayda aldığı yol yatay hız çarpı uçuş süresi arkadaşlar. Yatayda aldığı yol menzil diyorum. Yatay hız çarpı uçuş süresi. O zaman burası arkadaşlar yatay hız on beş, uçuş süresi dört olduğu için altmış metre olacaktır. Sorularımızın tık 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 cevapları. Evet, grafikle devam edelim. Yatay bir düzlemde bir cismin atış hızının yatay ve düşey bileşenlerinin zamana göre değişim grafiği verilmiş. Farkındaysınız. Ben arkadaşlar attığım düşey hızla çarptığı için demek ki bu herhangi bir yükseklikten atılmıyor. O zaman şöyle bir eğik atışımızı yapalım. Düşey hızım arkadaşlar otuzmuş, yatay hızım ise arkadaşlar kırkmış. Yani aslında ben başlangıçta üç, dört, beşten elli metre bölü saniye hız büyüklüğüyle eğik atış yapıyorum. Havada kalma süresi, yer çekimi ivmesi on arkadaşlar. Her saniye hızım on değişecek. En tepeye çıkana kadar üç saniye çıkıyorsam üç saniye düşeceğim altı saniyedir. Cismin tepe noktasında yerden yüksekliği. Arkadaşlar üç saniye serbest düşmeyle hesaplayalım. beş, on beş, yirmi beş. Burası arkadaşlar kırk beş metredir. E tabii ki de bak şunu unutmayın. En son söyleyeyim. Yatayda aldığı yol yatay hız çarpı uçuş süresi de iki yüz kırk metredir. Şimdi sevgili gençler. İlk hızım sıfır, on, yirmi, otuz. Ben aşağı doğru giderken beş, on beş, yirmi beş. Yukarı doğru çıkarken yirmi beş, on beş, beş olarak yol alıyorum arkadaşlar. Mesela ikinci saniye derse bir, ikinci saniyede yerden yüksekliğim iki saniye sonunda kırk metre olacaktır. beş, on beş, yirmi beş aşağı inerken yirmi beş, on beş, beş tam tersi. Şimdi biz deriz ki fizik güzel bir derstir. Bence çok güzel bir derstir ve tersinir olaylardır bunlar arkadaşlar. Ben senden büyüğüm. Bu doğru bir cümle değil mi? Sen de benden küçüksün. Ha, bu da doğru bir cümle. İki farklı cümle de doğru arkadaşlar. Biz buna tersinir olaylar diyoruz. Yani tersinir işlemlerle de sorularımızı beş, on beş, yirmi beş taktiğiyle eğer hızlarımız on ya da onun katları olarak veriliyorsa harika şekilde, pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Hava direnci önemsenmediği ortamda şimdi ben önce bir bileşenlere ayırayım arkadaşlar. Açı temas ediyor. Kos elli üç. Burası on beş, yukarısı yirmi arkadaşlar. kırk beş metre uzaktaki duvarın K noktasına çarpıyor. Yatayda kırk beş metre yol alması lazım ve hızım on beş. O zaman süre arkadaşlar üç saniye olacaktır. Şimdi normalde en tepeye çıkmam için gereken süre iki saniye. Çünkü düşey hızım yirmi ve çekim ivmem on arkadaşlar. Yani beş, on beş. Şimdi buradaydım. bir, iki, üç. O zaman arkadaşlar K L yüksekliği on beş metre olacaktır. yüz yirmi sekizinci sorumuz on beş metredir. Dediğim gibi bir bu kadar da arkadaşlar pekiştirelim. Yani soru olarak tekrar soruları çözeceğiz. Sorularımı hazırlıyorum. Hazırladım sayılır. En ufak böyle bir tası yapacağım. Yani bir kontrol edeceğim. Bu videodan sonra hemen yaklaşık bir iki gün içerisinde gelecektir arkadaşlar.
Maksimum yükseklikten geçerken cismin hızının büyüklüğü otuz metre bölü saniye diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Maksimum yükseklikte eğik atış hareketinin maksimum yüksekliği dediği yer neresidir sevgili gençler? Düşünelim. Neresidir? Tabii ki de arkadaşlar yatay hızdır. Yani yatay hızım otuzmuş. O zaman arkadaşlar yatay hızı otuz ise hangi değerin kos elli üç yani sıfır virgül altısı otuzdur ellinin. O zaman arkadaşlar düşey hızım ne olacaktır? kırk metre bölü saniye. O zaman bana cismin hızının büyüklüğü vermiş. H max'ı soruyor. kırk metre ile düşey atıyorum. dört saniyedir. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Yani arkadaşlar seksen metre sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda O noktasından yatayla elli üç derecelik açı yapacak doğrultuda elli metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına düşüyor. Süper. Cismin yerden altmış metre yükseklikteki yörüngenin K noktasından geçtiği anda cismin yatayda aldığı yolu sormuş. Bileşenlere ayırdık. Düşey hızım açı temas etmediği için sinüs. Sin elli üçte sıfır virgül sekiz yani düşey hızım kırk. O zaman dört saniye çıkacağım. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Yatay hızım da otuz, üç, dört, beş üçgeninden ya da açı temas ediyor kosinüs. Kos elli üç sıfır altı, elli çarpı sıfır altıdan. Buralar pratik olarak geçtim. Şimdi altmış metre hangi ikisinin toplamı ya da hangi üçünün toplamı, yani hangi sıralı ardışık toplam son iki tanesinin. O zaman ben dört saniye çıkacağım. iki saniye düşeceğim. Toplam altı saniye uçacağım arkadaşlar. Yatay hızım da otuz olduğu için o mesafe altı saniyedeki yolum yüz seksen metre olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı. Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda yatayla açı yapacak şekilde V hızıyla atılan bir cisim atıldıktan iki ve üç saniye sonra yerden eşit yükseklikte oluyor. Arkadaşlar pratik bilgi veriyorum. O zaman toplam uçuş süresi yerden eşit yükseklikte olduğu saniyelerin toplamı kadardır. Yani arkadaşlar beş saniye olacaktır. Ama size bir soru. Soru durduruyorsunuz. Sorunun cevabını düşünüyorsunuz, yorum atıyorsunuz ve sonra benden duyuyorsunuz. iki ve üç saniye sonra yerden eşit yükseklikte, yani ikinci saniye, üçüncü saniye. Peki buralarda arkadaşlar bu cismin hızları eşit midir? Aynı yataydan geçerken hızları eşit midir? Durdurduk videoyu. bir, iki, üç. Hızları eşit değildir. Yönler farklı olduğu için hızları eşit büyüklüktedir. Bunu aşağıdan yukarıya düşey atışta anlatmıştık. Aynı yatay hizadan geçerken hızları eşit büyüklükte dahi olsa hızları eşit değildir. Yönler farklı olduğu için. Değil mi?
Evet, geçtiğimiz yıllarda üniversite sınavında şu an bu işlediğimiz ünite eski müfredatta, yani iki bin on sekiz iki bin yirmi üç müfredatında, iki bin yirmi dört yani iki bin yirmi üç müfredatında on birinci sınıfta, yani ikinci sınav A Y T ünitesinin A Y T konusuydu, A Y T ünitesiydi. Geçtiğimiz yıllarda buna benzer soru geldi. Güzel bir soru. Bir araç düz yolda on beş metre bölü saniye hızla giderken üzerindeki bir cisim araca göre düşey olarak yirmi metre bölü saniye hızla yukarı doğru atılıyor. Cisim atıldığı anda araç da altı metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanıyor. Cismin yere düşmesi dört saniyedir. Neden? Çünkü düşey hızım yirmi. iki saniye çıkacağım, iki saniye düşeceğim. Eğer arkadaşlar dört saniyede cisimle yatay hızı on beş olarak kabul edecek. Çünkü cisim atıldığı anda arabanın yatay hızı on beş. Yani cisim altmış metre öteye gidiyor arkadaşlar. Peki arabaya bakalım. Arabanın hızı her saniye altı artıyor. dört saniyede yirmi dört artar. Ortalama hız çarpı zaman yapacağız. İlk hızım on beş, son, son hızım yirmi dört, fazlası otuz dokuz bölü iki, yani arkadaşlar burası kaç gelir? elli dört çarpı ya yirmi yedi çarpı dört. yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz gelir. Matematiğini hızlı geçtim. Aralarındaki mesafe kırk sekiz metre olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı. Sürtünmeler ve aracın yerden yüksekliği önemsenmeyecek diyor ki zaten önemsenmeyecek arkadaşlar. Devam edelim. Bir son bilgi vereyim size. Şimdi arkadaşlar bir iki bilgi daha vereceğim bu görselin dışında. Şu an gidebileceği en uzak yere gitsin istiyorsa o zaman tek bir kanun var. Tek bir şart var. Yatayla yaptığı açının kırk beş derece olması lazım. Yani oraya alfa verir. Ardından bize der ki, bak diyebilir, niye demesin. Oraya alfa verdim. Tamam mıyız? Ardından bize diyecek ki açıyı arttığında daha uzağa gider. Evet, doğru olabilir. Çünkü açı kırk beş dereceye yaklaşıyorsa artacaktır menzili. Yani yatayda aldığı yola menzil diyoruz. Ama arkadaşlar açı kaç bilmiyorum ki, belki açıyı arttırdığında kırk beşten daha da yükseğe çıkıyor. kırk beş derecede gidebilecek en uzağa gider. Ve kırk beş dereceyle atıldığında yatay, yani maksimum menzil maksimum yüksekliğin dört katıdır. Bu güzel ve önemli bir bilgidir. Bir de şu var. Aynı hız büyüklüğüyle atarsam, bak notumu al lütfen. Aynı hız büyüklüğüyle atarsam ve bu cisimlerin yatayla yaptığı açıların toplamları da doksan derece olursa o cisimlerin de yatayda aldığı yollar eşit olacaktır arkadaşlar. Yani ikisini de V hızıyla, V hızıyla atıyorum. Biri altmış derece, biri otuz derece. Toplamı doksan. O zaman yatayda aldığı yollar eşittir. Ama bize böyle sayısal değer değil de alfa, teta, beta verdim.
Öncüllü yorum bir sorusu. Çok sever Ö S Y M böyle soruları. Alfa arttığında ya da diyecek ki bize yataydaki yani menzilinin artması için ne yapılması lazım? Bakalım, düşünelim arkadaşlar. Düşünelim, taşınalım. Hop, saçımızı, saçımızı da düzeltelim. Tabii ki de ilk hızın artması lazım. Neden ilk hızın artması lazım arkadaşlar? Çünkü yatay hızı daha da artacaktır. Ama açının artması kesin diyemem. Çünkü açı kırk beşe mi yaklaşıyor, kırk beşten mi uzaklaşıyor bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bu tarz sorularda kesinlik verirse biz de çok böyle tık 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 arkadaşlar dikkat edeceğiz. Evet, yatayda aldığı yolları soruyor. Şimdi pembeyi, yani bu pembeyi, bu, pardon. Pembe kalemim hangisi bu? Tamam, kırmızı kalem diyeyim ben. Pembeyi düşey hızını yirmi olarak kabul ettim. Yatay hızını on olarak kabul ettim. Düşey hızı yirmi olduğu için düşeyde iki saniye çıktı, iki saniye düştü. Süresi arkadaşlar düşeyde süresi, uçuş süresi dört saniye. Yatay hızı ondu. Yatayda aldığı yol yatay hız çarpı zamandan kırk metre. V iki için konuşuyorum. Düşey hızı on, yatay hızı yirmi. Yukarı doğru onla attım. Bir saniye çıktım, bir saniye düştüm. iki saniye uçuş süresi. Yatayda aldığı yolda arkadaşlar şuraya da U yazarım karışmasın. Yatay hız çarpı zamandan burası iki saniye olacak, çok pardon. Yine kırk metre olacaktır. kırk kırk bir sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet, son üç sorumuz, ondan sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık güzel bir ders videosu olduğunu düşünüyorum. Evet, aynısını yapalım. K'yi konuşuyorum öncelikle. K'nin arkadaşlar düşey hızı yirmi, yatay hızı on. Süresi dört saniye arkadaşlar. Yatay ardından maksimum yüksekliği iki saniye çıktığı için beş, on beşten yirmi metre arkadaşlar. Yatayda aldığı yolda kırk metre arkadaşlar. L için konuşalım. Düşeyde yirmi, yatayda yirmi sevgili gençler. Süresi yine dört saniye. Evet, gözüküyor. Şöyle renklerimizi karıştırmayalım çünkü M'yi de kırmızı kalemle gösteririz. iki saniyede en tepeye çıktığı için yirmi metre. Yatayda aldığı yolda seksen metre. M için konuşalım arkadaşlar. Düşeyde on, yatayda yirmi. Bir çıktım, bir düştüm iki saniye. bir saniyede en tepeye çıktığım için beş metre. Yatayda aldığım yol yirmi çarpı ikiden arkadaşlar kırk metre. Bakalım. K ve L'nin maksimum yükseklikleri eşit. Doğru. K ve M'nin yatayda yani menzillere eşit. Doğru. K'nin uçuş süresi M'nin iki katı. Süper. E şıkkı diyoruz. bir, iki ve üç sorumuzun doğru cevabına. Bu da bir çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. Yani çıkmış sınav sorusu demeyeyim şimdi, ceza almayalım. Çıkmış sınav sorusuna benzer bir soru ki gerçekten benzer bir soru. Bir ipin ucuna bağlı M kütleli bir cisme şekil birdeki gibi düşey düzlemde çembersel hareket yaptırılmaktadır. Cismin ipten kurtulduktan sonra, şimdi yatay hızı değişmeyecek. Demek ki arkadaşlar burada P ve K noktası değil.
Düşey hızı artacak ama başlangıçta bir düşey hızı var. O zaman bu cisim aşağı doğru gidecek ve aşağı doğru giderken aşağı doğru gidecek. M'de değil. N noktası sorumuzun doğru cevabıdır. L olması için orada hızı biraz azalacak düşey hızı arkadaşlar. M'de olsaydı düşey hızı yoktu. K ve P'de olsaydı da yatay hızı olmayacaktı. Kısa ve öz. Buraya da pike, pike atış diyoruz. Hocam bu da mı çıktı? Aslında eğik atışın normalde yukarı doğrusu değil de aşağı doğrusu. Bir tane soruda anlatmak istiyorum. Zor bir kısmı yok. Bileşenlere ayıralım arkadaşlar. Burası kırk, burası otuz. Şimdi K'nin yerden yüksekliği otuz beşmiş. Ben ilk hızım olmasaydı beş metre yolla başlıyordum. Sonra on beş, sonra yirmi beş. İlk hızım on olsaydı on beş metre ile başlıyordum. İlk hızım yirmi olsaydı yirmi beş metre ile başlıyordum. İlk hızım otuz olursa otuz beş metre ile başlıyorum. O zaman burayı ben bir saniyede alıyorum. Hop O L. Burası arkadaşlar kırk metredir. Neden? Yatay hızım kırk olduğu için. Atıldığı noktanın düşeyinden kaç metre uzağa düşer diyor arkadaşlar. Düşeyinden diyor galiba. O zaman kırk metre uzağa düşecektir. Sorumuzun doğru cevabı. Evet, harmanlanan bir kısımdır eğik atış. Atışların tamamı harmanlanmış halidir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben biraz hızlanmam gerektiğinin farkındayım. Ders olarak değil, video sayısı olarak. Çünkü biraz gerideyiz, farkındayım. Güzel bir tekrar yapacağız. Çok uzun bir tekrar yapacağız. Tek videoda yapacağız. Onun da bilgisini vereyim. Video süresi uzun olacak ama şu ana kadar anlatmış olduğumuz en baştan en sona kadar her şeye fazlasıyla detaylandırılmış, detaylandırılmış bir şekilde değinilecek arkadaşlar. Ondan sonra ikinci temaya, enerjiye geçeceğiz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.